Kötülük sorunu felsefede önemli bir sorun, tartışılmış bir sorun. İşin enteresanı, Kur'an'a baktığımızda felsefede bu kadar önemli anlaşılmış bir sorunun Kur'an'da da önemli bir sorun olduğu söyleniyor. Felsefecilerin çok akıl e, jimnastikleri yaparak geldiği noktanın enteresanlığına Kur'an dikkat çekiyor. Nasıl dikkat çekiyor? E, Kur'an insanla ilgili ilk sorulan sorunun kötülük sorunu olduğunu gösteriyor bize. Yani onun başlığını kötülük sorunu olarak atmıyor. Ama şöyle anlatıyor Kur'an. İnsanın yaratılacağını Allah, Allah meleklere insanların yaratılacağını ifade ediyor. Değil mi? Sonuçta bu, orada, buradan şunu da anlıyoruz. Melek denen bazı bilinçli varlıklar var Allah'ın katında. Onlar Allah'ın yarattığı evreni gözlemliyorlar. Allah'ın sanatını gözlemleyen başka bilinçli varlıklar da var. Onların insanın yaratılışını anladıklarında bir insanla ilgili özelliklerden de haberdarlar. Ee, kan dökecek, yeryüzünü karıştıracak. Böyle bir varlığa Allah'ım niye böyle özel bir vazife veriyorsun? Yeryüzüne halife ola, yapıyorsun onu diyorlar. Yani kan dökmek, yeryüzüne kargaşa çıkarmak ne demek aslında? Bir yerde kötülük yapmak demek. Yani kısacası meleklerin sorduğu ilk soru kötülük sorunu. Ee, böyle kötülük yapacak bir varlığa niye böyle özel bir vazife veriyorsun Allah'ım diye insanın e, kötülük yapma potansiyeline rağmen bu e, dünyadaki konumunu melekler idrak edemedikleri için Allah'a soruyorlar. Nedir bunun hikmeti diyorlar adeta. Ama buradan da şunu anlıyoruz Allah bizi bunu ifade ederken, melekler de bunu anlamadılar diye. Yani insanla ilgili ilk sorulan anlaşılmayan sorunu, kötülük sorunu olması demek, dünyada anlaşılması en zor sorunlardan bir kötülük sorunu demektir. Bu bir yerde Kur'an'la açısından gidersin.
Çünkü meleklerin de aslında sorusu ve sorunu.
Bu da aslında çok çok yani Kur'an'ın e, müthiş bir izahı.
Evet.
Allah nasıl cevap veriyor? Bakara suresi otuz. E, muhakkak ben sizin bilmediğinizi bilirim. Yani Allah e, burada meleklerin tam vakıf olamayacağı, insanın Allah'ın yaratma planındaki vazifesiyle ilgili hususlar olduğunu beyan ediyor. Sonra insanın özelliklerine, dil bilme özelliğine, diğerlerine e, dikkat çekiliyor. E, günümüzdeki skeptical teizm denen, yani şüpheci teizm dediğimiz, bu tabi Allah'ın varlığına şüphe değil. Yani Allah'ın bu evrendeki bütün hikmetlerini bilemeyeceğimiz şeklinde yaklaşan felsefedeki bir yaklaşım, e, bu yaklaşımıyla Allah'ın evrendeki bütün hikmetlerini bilemeyeceğimiz, o yüzden bu sorunu tam anlayamayacağımızı beyan ediyor. Bunun tabii ki bir gerçeklik payı var öncelikle. Niye? E şöyle düşünelim, yani biz diyelim ki bir filmi seyretsek, uzun bir filmi, o filmin bize bir üç beş saniyesini gösterseler, biz bütün film hakkında oradaki o şahıs niye bunu yaptı şeklinde e, akıl yürütmeye kalksak tahminim oldukça başarısız oluruz. Dünyanın ömrü dört buçuk milyar yıl.
Bizim gördüğümüz e, Homo sapiens sapiens türün, yani insana benzeyen türün burada e, rol alması olsa olsa üç yüz bin yıl. İnsanın başlaması ise Homo sapiens sapiens içinde kaç bin yıl bilmiyoruz. Kur'an'da da tam vakti verilmiyor. Ama dünyanın ömrüne göre çok çok kısa. E, bundan sonra da milyarlarca yılı var. Kısacası biz tarihin çok kısa bir dilimini gözlemliyoruz. Burayı gözlemlememizden Allah'ın insana e, verdiği özellikler, insanı iyilikle ve kötülükle imtihan etmesinin hikmetleri nedir? Tam olarak anlamamız mümkün değil. Ancak filmin bütünü karşımızda olsa ki Allah filmin bütünü, planın bütünü Allah'ın zihninde, o zaman bunu idrak edebiliriz. O yüzden bu insanın bir yerde cehalete övgü değil, tam tersi biz Allah'ın ilmini, Allah'ın sanatını daha iyi bildikçe Allah'ın kudretinin yüksekliğini de daha iyi biliriz. Bu Allah'ın kudretini ve ilmini bilmemizse bizi Allah'ı güvenmeye götürür. Allah'a güvenmemiz de Allah'ın Allah'ın vardır bunda bir hikmeti dedirttirir. Kısacası artan marifetullah, yani Allah hakkında artan bilgimiz, Allah'ın kudreti sanat hakkında artan bilgimiz, Allah'ın yaptıklarında biz anlayamasak da bir hikmet olduğunu bizi göstermeye gider. Kötülük de böyle bir husus. Allah'ın varlığını itiraz edenlere, demin söylediğim gibi Allah'ın varlığının delillerini tartışabiliriz. Ama Allah'ın varlığının anlaşıldığını düşünelim. Şuraya tartışıldı, bir kenara konuldu. İtiraz edenler dediğim gibi tartışalım. Bu anlaşıldıktan sonra buraya gelelim. Şimdi biz burada kendi varlığımızı görüyoruz, insanız. Diğer insanları da görüyoruz. Bu insanlar hem iyilik hem kötülük yapma potansiyelleri var. Şimdi birçok insan görüyoruz, malı var. İşte depremzede birçok fakir oldu. Sen mallarından, imkanlarından onlara verebiliyor musun? Paylaşabiliyor musun? Veyahut da bir kısmı yağmacı olmayı seçiyor. Yağmacı mı oluyorsun onların mallarını üstelik paylaşamadığın gibi, değil mi? İkisini de yapanlar var. Şimdi istesek biliyoruz ki o yağmacı olan insanlar pekala olmayabilir. Birçok depremzede çok zor durumda kalmasına rağmen başkasının malını yağmalamadı. Kendisi canıyla uğraşırken birçok kimseye yardım etme yolunu seçti. Ee, kısacası özgür iradesiyle insanların bu evrende hem iyilik hem kötülük yapabilme potansiyelini görüyoruz. İrademiz var. Şimdi Allah var, insanın iradesi var. İradeyle hem iyilik hem kötülük yapabiliyor. Bunun açıklaması nedir diye soralım kendimize. Bunun Kur'an'a göre bir açıklaması var. Kur'an diyor ki bu dünya bir imtihan dönemi. Sizi işte e, biraz açlıkla, biraz korkuyla, canlardan, mallardan eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele diyor. Yani insanın iyilik ve kötülük edeceği ortamların karşısına çıkartılacağı, bununla sınanacağını Kur'an söylüyor. Birçok kimse şuna benzer soruları soruyor. Allah'ın ne ihtiyacı vardı? Ee, İnsanı imtihan ediyor diyorlar. Sonuçta yani cevap olarak da diyoruz kardeşim, yani sonuçta Allah yaratma potansiyeli olan bir varlık. Allah birçok canlı yaratma potansiyeli vardı, birçok insan değil. Zaten biz de dünyada görüyoruz. Bir dünya dışında da mutlaka varlıklar var. Ee, en azından Kur'an melekler gibi bazı varlıklardan bizi haberdar ediyor. Dünya ile sınırlı olmayan varlıklar olduğunu. Ee, Allah'ın yaratma potansiyelinde başka varlıklar da var. Bir tek insan yok. Ama insan gibi bir Allah, varlık da yaratılma ihtimali vardı Allah'ın yaratma kudretinde. Neden bunu yaratmasın? Sonuçta biz şu anda insanın iyi ve kötüyü seçebilecek bir ortamda iradesiyle olduğunu görüyoruz. Bunun hikmetini anlayamayabilirsin neden Allah yarattı. Fakat Kur'an'la Allah vahiyinle bir açıklama getirmiş imtihan için. Bunun alternatif açıklaması ne? Bunu tekrar ediyorum. Şu soruyu sorun buna itiraz eden. Bakın Allah'ın varlığına itiraz edenler onu ayrıca tartışın. Ama Allah'ın varlığı kabul edildikten sonra bu gördüğümüz insanın iradesiyle iyi kötü yapabildiği bir ortamdayız. Değil mi? Şunu gözlüyoruz hepimiz. Bunun İslam'ın getirdiği imtihan için bu ortam oluştuğunun alternatif açıklaması ne? Bunu ısrarla e, imtihan için açıklamasını itiraz edene sorun. Şuna tanıklık edeceksiniz. Yıllarca bu iş için tanıklık ettim. Hiçbir cevap veremeyecekler. Bir daha tekrarlıyorum. İmtihan için insan bu ortamda yaratıldığı cevabını alternatif verebilecek hiçbir cevap yok. Verebilen varsa buyursun.
Size bu zamana kadar bir alternatif sunamadılar mı?
Ya alternatif e, kimse sunamadı tabii, ciddi, mantıklı bir şey. Ha, kısacası insanlar neden Allah'ın imtihan için yarattığı anlamıyorsalar da hiç kimsenin imtihan açıklamasına alternatif daha iyi bir açıklama getiriyor olmaması olabilecek en iyi açıklamanın imtihan için burada yaratıldığımız açıklaması. Ha, dünyadaki işte kötülüklerin de olmasının da sebebi o zaman demek ki bizim burada imtihan içinde olmamız. Nitekim ben de şunu da söylüyorum, felsefe tarihinde neden evrende iyi, e, kötülükler varla ilgili Hristiyan, Müslüman, Yahudi felsefecileri ayrı ayrı cevaplar getirdi. Bence Kur'an'daki imtihan açıklamasıyla bütün onların hepsini birleştirip tek bir açıklamaya döndürmemiz de mümkün. Mesela Agustin, ünlü Hristiyan filozof. Hristiyanlıkta herhalde Thomas Aquinas'la Agustin en çok atıf yapılan iki filozoftur. Mesela Agustin insanın özgür iradesini atıf yapıyor veya yakın dönemdeki Plantinga gibi filozoflar. E, günümüzdeki bizim İlahiyat Fakültesi'nde felsefeyle uğraşanlar da mesela bu özgür irade açıklamasını çok benimserler. Ne insanın özgür iradesi var. Özgür iradesinden dolayı insan iyi seçebildiği gibi kötüyü de seçebiliyor. Çünkü insan kötüyü seçemese yani e, özgür iradesinin varlığından tam olarak bahsedilemez deniyor.
Zaten az önce söylediğiniz imtihanda o zaman ortaya çıkmaz mı? Yani özgür iradenin sonucunda bir imtihan olacak.
Tabii. Tabii burada şunu, imtihan bence ama özgür irade temel açıklama değil. Temel açıklama imtihan için. Ama imtihan zaten ancak özgür iradeyle olursa olur.
Yani öbür türlü rüzgarın esmesiyle bir şey bir tarafa savrulup bir şey bir tarafa düşüyorsa, yani o bir tarafa düşen saksı diyelim ki birinin başına düşüp de onu yaralıyorsa saksı rüzgarla, saksıyı suçlayamayız. Niye? Saksının özgür iradesi yok. Ha, insan özgür iradesi olmasa insan bir saksı olurdu adeta. Yaptığı iyilik veya kötülük. Yani yaptığının hiçbir önemi olmazdı. Kısacası özgür irade insanın değerini veren şey yaptığı iyiliklerin, ama aynı zamanda kötülüklere de sebebiyet veren bir şey. Ama bu niye imtihan ortamı ancak özgür iradeyle oluyor? Bakın özgür irade açıklaması ancak imtihanla oluyor. Burada tabii ki Allah varlığını apaçık göstermediği için ki, kimi Michael Murray gibi kimi felsefeciler de buna yapıyorlar. Yani dünyadaki birçok kötülüğün temel sebebi Allah'ın varlığını apaçık göstermemesi. Ama Allah varlığını niye apaçık göstermiyor? Çünkü insanlar o zaman iyi yapmaya adeta zorlanacaklar. Kötülüğü yapma potansiyelleri açığa çıkmayacak. İyiye karşı kötülüğü seçmeleri. Yani imtihan ortamını Allah'ın varlığını apaçık göstermesi de bozacağı için işte Allah'ın varlığını apaçık göstermemesinden dolayı oluşuyor izah da aslında imtihanla e, iç içe bir açıklama. Ondan sonra kimi filozoflar, mesela John Hick gibi filozoflar, bu dünyada insanın manevi yükselişinin geliştiğini söylüyorlar. O zaman imtihan aslında insanın manevi yükselişini, inkişafını da sağlayan bir şey. Değil mi? John Hick'in atıf yaptığı bu açıklamayı. Veya Stamp yine e, insanın iradesinin yıkıcı etkilerini Allah e, bu imtihan dünyası o daha da yıkıcı etkilerini e, özgür iradeyle insanın bu dünyada gösterdiğine Stamp atıf yapıyor. E, böylece insan Allah'a yönelip sığınıyor. Özgür iradesiyle insanların yaptığı yakıcı etkilerden, mesela dünyadaki yağmacılardan, kötülük yapanlardan veya kendisindeki belki o kötülük yapma potansiyelinden. Yani Allah'a sığınmayı, yönelmeyi getiriyor ve insanın yıkıcı etkilerini öğretmesi gibi bir dünyadaki kötülüklerin Stamp'a göre etkinliği var. E bu da tabii ki imtihan ortamının hikmetini göstermesi. Bu da imtihan ortamı açıklamasıyla birleştirebilir. Kısacası bence neden kötülük var sorusunu açıklaması, temele imtihanı koyup felsefe tarihinde yapılmış birçok açıklamayı da e, bu imtihan açıklaması merkezinde değerlendirerek gayet güzel açıklanabilecektir. Kişiler bunu anlayamadıklarını söyleyebilirler. Bir kez daha tekrarlıyorum. Anlayamayanlara alternatif açıklaman ne diye sorun. Bu da ben özellikle temel bilimlerden din felsefesiyle beraber İslam'ın kelam alanıyla ilişkiliyim. Kelamcı arkadaşları zaten bu taktiği hep tavsiye ederim. Yani birisi bir şeye itiraz ettiği zaman senin alternatifin ne diye sorun. Bir şeye itiraz etmenin kuru kuru bir işe yaramadığını, ancak sizin anlattığınızdan daha iyi bir alternatifleri varsa dediklerini tercih edilebilir olduğunu onlara tekrarlayın. Bunu insanlara yaptırdığınızda e, göreceksiniz ki söyledikleriniz birçok şeyin alternatifi sunulamayacaktır. Alternatif de sunamadıkça insanlar aslında sizin ortaya getirdiğiniz, ki sizin dediğimiz yani İslam'ın getirdiği açıklamanın değerini daha iyi anlayacaklardır.